Evet, dün Leyla dedi ki Gökhan da, yani Döndü'nün oğlu, Döndü Hanım'ın oğlu Gökhan da, 4 yaşındaki kızının babası da, efendim ilk eşi 11 yaşındaki kızının babası boşandığı Sinan da, onlar beni geri istedikleri için dedi. O yüzden dedi işte iftira atıyorlar, o yüzden karalıyorlar. Hatta şu an beraber olduğu bir Halil var biliyorsunuz.
Evet.
Bir dönem onunla biz bir ayrılık yaşadık. O ayrılık yüzünden kızgınlıkla dedi Döndü hanımla çocuğunuzu kurtarın, çok kötü durumda, 4 yaşındaki çocuk altı temizlenmiyor, bakılmıyor, sürekli sızıp kalıyor, tehlike altında dedi. Bu da bir tehlike, yani sadece istismardan bahsetmiyoruz. Bu da bir tehlike. 4 yaşındaki çocuk ateşle oynar, onu yapar, camdan sarkar, atlar, kapıyı açar, gider.
Hayır, hayır, ihmal de bir istismar türüdür zaten.
Evet, tabii. Her türlü tehlike altında dediğini de inkar ediyor. Şimdi bugün efendim Esra, muhabirimiz Esra İzmir'de canlı yayında da Leyla'nın eski eşi Sinan Bey olacak. Bu 11 yaşındaki kız çocuğunun babası. O ve Gökhan da bazı şeylere cevap verecek. Halil Bey'in de telefona çıkacağını umut ediyoruz. Esra'cığım merhaba, Sinan Bey merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkürler.
Merhabalar Serap Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sinan, sen geri istiyormuşsun Leyla'yı. O yüzden de iftira atıyormuşsun. Böyle söyledi. Sen Leyla'yı geri kazanmak, yeniden evlenmek falan mı? Çok aşık mısın, istiyor musun?
Şimdi Serap Hanım, öncelikle öyle bir şeyin olması söz konusu değil.
Hı hı.
Böyle bir şey imkansız. Yani ben öyle bir şekilde hiçbir talepte bulunmadım. Ona karşı da hiçbir şey hissetmiyorum ben. Yani öyle bir şeyim yok. Yani normal olarak çocuğum konusu dışında bir görüşmem dahi olmuyor onunla.
Yani iftira attığını söylüyor. Sen iftira atmıyorsun, öyle mi?
Hayır, kesinlikle.
Sizin boşanma sebebiniz eğer çok tabii özel değilse, yine bu alkol alışkanlığı falan diye biraz bahsetmiştin röportajında falan ama boşanma sebebiniz bu mu?
Yani bizim asıl boşanma sebebimiz evet bu. Şiddetli geçimsizlik. Asıl boşanma sebebimiz alkol yani. Hiçbir şekilde yetiştiremiyordum ben ona.
Maddi olarak da yetiştiremiyordunuz, öyle mi?
Zaten amaç da, büyük problemimiz de oydu zaten. Maddi olarak da yetiştiremiyordum, evet.
Peki o zaman bir bebeğiniz oldu. Şu anda 11 yaşında, Allah bağışlasın. Onu da zaten aldınız, bazı sıkıntılar yaşandığını iddia ediyorsunuz ve mahkemeye taşındı bu olay. Peki o zaman da çocuğunuz bebekken, yeni doğduğunda vesaire Nasıl bir anneydi?
Evet.
Bakımını ihmal ediyor muydu? Hani bu aşırı alkol tüketimi, alkol zaten başlı başına sağlığa zararlı, keseye zararlı. İşte aileler bölünüyor, parçalanıyor. Nasıl bir annelik yapıyordu o şartlar altında?
Şimdi Serap Hanım, ben size şöyle söyleyeyim. Dünkü yayınınızı biraz izleme şansım oldu. Hani Leyla ile yapıyorum dedi ama biz Leyla ile evli olduğumuz zamanlar benim kızım 5 aylık iken Leyla alkollüyken çocuğu uyutması için biberona su karıştırıp o şekilde uyutuyordu.
Ah, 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 ah.
Yani çocuğumun beslenmesi hep bu şekildeydi. Yani normalde
Peki siz nasıl buna engel olmuyordunuz peki bildiğiniz halde?
engel olduğum zaman gene büyük problem oluyordu. Engel olmazsam büyük problem oluyordu. Alkolü alsam, satın alsam büyük problem, almasam büyük problem. Her şekilde problem oluyordu yani.
Peki siz o zaman boşanırken velayetini Leyla'ya mı verdiniz çocuğun?
Şimdi onu ben vermek istemedim ama çocuğun yaşı küçük olduğu için mahkeme anneye verdi.
Ama Leyla'nın tıbben kanıtlanmış alkoliktir diye bir raporu ya da bir hastanede rehabilitasyon için yatıp oradan bir raporu var mı yok mu?
Yok.
Yok. Dolayısıyla bunu mahkemede delil olarak sunamıyorsunuz.
Sunamıyoruz.
Peki, peki sevdiğiniz kadın, çocuğunuzun annesi böyle bir batağa sürüklenmiş.
Çünkü zaten
Hiç tedavi şansı verdiniz mi? Götürdünüz mü? Denediniz mi?
yani ben bunu kendisine çok teklif ettim. Bunu teklif ettiğimde de ben alkolik değilim diyordu.
Genelde öyle derler zaten.
Zaten tedavi kabul ettiği anda başlar. Kabul
Şimdi biraz önce
Yani
etmiyorsa tedavi de olamaz ki.
bir saniye, biraz önce söylediniz yani mahkemede alkolik olduğunu söylediniz mi diye, öyle bir raporu var mı diyor. Öyle bir raporu olmasa bile mahkeme velayet noktasında, alkolizm noktasında çok hassastır. Bir rapor istemiş olsaydı hanımefendi Adli Tıp Kurumu'na veyahut da başkaca bu konularla özgü bir hastaneye sevk eder. Alkol problemi olup olmadığı anlaşılır ve velayeti kesinlikle vermezdi. Dile getirilmemiş bu.
Yani o dönemde siz dile getirmediniz.
Bu husus dile getirilmemiş.
Leyla mahkemede eğer ki çocuğunuzu böyle bir annenin elinde bırakmak istemiyorsanız ne yaparsınız? Sonuna kadar mücadele edip bu tezinizi arkasında durur, savunursunuz. Siz mahkemede alkol problemi var eşimin, bu çocuğa bakacak durumda değil diye bir şey gündeme getirdiniz mi?
Ben mahkemede alkolle ilgili bir şey söylemedim. Ama
İyi, bravo.
İşte tabii.
çocuğuma annelik yapamayacak durumda olduğunu söyledim.
Ne sebep, ne gerekçeyle yapamayacak dediniz ama.
Mahkeme annenin yaşantısından dolayı söyledim.
Sadece alkol değil başka problemler de mi vardı?
Annenin yaşantısının uygun olmadığını söyledim.
O zaman büyük bir alkol problemi olduğunu düşünmüyorum.
Mahkemeye bu şekilde.
Eğer olmuş olsaydı mahkemede alkolle ilgili sorunu gündeme getirir ve bir rapor aldırırdı beyefendi. Demek ki öyle büyük bir problem yokmuş Leyla Hanım'da ki bunu söylememiş. Çocuğunun velayetini almaya çalışan bir baba tavrı değil. Eğer alkolik ise değil.
Evet. Siz ancak tabii ki çok önemli bir iddiayla kızınızın o bulunduğu annesinin evinde bir talihsizlik, bir erkek arkadaşı oradaymış, ilkokul arkadaşı iddiaya göre ve bir talihsizlik yaşandığı için devreye girip bunu kızınız size anlatınca kızınızı yanınıza aldınız. Şu anda halen velayet annede ve mahkeme sürecinde, doğru mu?
Hayır. Velayet uzun zamandır bende. Velayeti bende. Ben annesinin yanına gitmesi için izin verdim.
Neden geri aldınız? Nasıl geri aldınız velayeti o dönemde?
<clears throat> Velayeti şöyle aldım ben. Kısaca anlatayım. Benim çocuğumu ilk başta Leyla bana yaklaşık 5-6 ay boyunca göstermedi. Ben de hiçbir şekilde inatlaşmamak adına çocuğumun yanına gitmedim. Leyla en son kendisi arayıp beni çocuğa bakamayacağım, çocuğu sen al dedi. Ben de sana bu şekilde güvenmiyorum. Mahkeme nezdinde eğer verirsen ben çocuğumu her şekilde alırım dedim. Çocuğumu mahkeme dava açtık. Çocuğumun velayetini annesi bana kendisi verdi bakamadığı için.
Anladım. Bu yaşanan talihsizlik tatil için ya da annesini görsün diye gönderdiğinizde yaşandığını iddia ediyorsunuz. Peki.
Evet, 2022'nin Nisan ayında gerçekleşen bir olay bu zaten. Daha yeni bir olay bu.
Şimdi Leyla da telefonda Sinan Bey. Siz bir kere daha soruyorum. Siz Leyla'yı geri mi istiyorsunuz? Öyle dedi. Onlar kedi uzanamadığı ciğere mındar der dedi. Siz uzanamadığınız için mi bunları yapıyorsunuz Leyla'ya?
Şimdi Serap Hanım ortaya asılsız bir iddia atıyorsa bunu bir şekilde bana ispatlamalı. Madem öyle bir şey söylemişim, yazılı, sözlü herhangi bir şey, işine geldiği zaman ses kaydı var diyor. Benim onu istediğime dair bir ses kaydı, bir mesaj, bir görüntü, bir şey beyan etsin. Ben ne isterseniz onu söylemeye hazırım. Öyle bir şey söz konusu mümkün değil.
Peki. Peki Leyla telefonda. Leyla merhaba.
Serap Hanım merhaba.
Leyla diyor ki ben öyle bir şey istemiyorum. Onu istediğime dair bir kanıtı var mı diyor.
Daha Serap Hanımcığım Cuma günü, cumartesi günü bir saat konuştuk biz Sinan'la. Beni bırakmayacaksın dedi. Beni bıraktın dedi. Gökhan'la aldattın dedi. Gökhan'la benim ilişkim Sinan'dan çok sonra başladı. Hiç alakası yok konunun.
Evet.
Hiç bak şu an orada anlatılanların %99'u yalan.
Şimdi
Hadi gelsinler yüzüme söylesinler şimdi.
Peki ama Leyla sizin nikahınız devam ederken hamile kalıyorsun. O yüzden DNA testi yapılıyor değil mi?
Serap Hanımcığım bakın ben Haziran'ın 23'ünde boşandım. Ağustos'un aldım.
Yani cumartesi...
Bunlar araştırılsın.
Tamam. Cuma günü ya da cumartesi aradığında hala seni istiyorum mu dedi size?
Bunlar araştırılsın yani bu. Bende arama kaydı var. Beni niye bıraktın? Beni boşamasaydın o zaman Leyla diyen kendisiydi.
Öyle mi Sinan Bey?
Şimdi Serap Hanım şöyle, ses kayıtları kendisine varsa gönderebilir.
Ha şimdi. Çıksın. Çıksın. Kayıtlarda vardır, çıkar.
Kendisi beni sürekli
Arama kaydın var bende hala. Gönder.
Şimdi Leyla bir şey
şimdi.
Ben Esra'ya kanıtlı bir şekilde gittim her şekilde zaten.
söyleyeceğim. Tamam, onları kanıtlayın, bu bir. İki, şimdi Leyla, annen bizi arıyor ve diyor ki benim kızım hayatındaki bu Halil denen kişiden, dün oluyor bu, şiddet gördü ve kaçtı.
Bu mevzuyu hiç karıştırmanıza gerek yok. Bu mevzunun hiç onunla alakası yok.
Şöyle, çok alakası var.
Lütfen birbirine karıştırmayalım olayları.
Çok alakası olduğu için ben neyin neyle alakalı olup olmadığını gayet iyi bilirim. Çünkü sen 4
Serap Hanım, Serap Hanım, ben bu olaylar yüzünden o duruma geldim.
yaşındaki kızın Lalin'le beraber arabada geceliyorsun. Yanında alkol şişeleri, araba kullanıyorsun alkollü olarak. Arada bir gidip yine alkol satan yerden alkol alıyorsun ve 4 yaşındaki Lalin de yanında. Bunun tanığı kim? Muhabirim Esra. Esra anlat, dün gece Leyla'yla bayağı bir kovalamacı oynadınız, köşe kapmaca. Anlatır mısın?
İyi yayınlar, iyi yayınlar Serap Hanım tekrar. Öncelikle şunu söyleyeyim ve söylediğiniz gibi annesi dün bizi arayarak bir ihbarda bulundu ve dedi ki Halil kızıma şiddet uyguluyor dedi. Biz bunun üzerine Leyla ile iletişime geçtik ve Leyla Halil'in kendisini alıp eve getireceğini söyledi. Ancak yine Leyla'nın iddiasına göre Halil Bey Leyla'nın telefonunu alarak otobanda yola fırlatmış. Biz çok uzun bir süre Leyla ile iletişim kuramadık. İletişim kuramadığımız zaman da tabii ki endişelendik. Hastane ve ev arasında mekik dokuduk. Bu 2-3 saat sürdü. Bizim için de çok hareketli bir geceydi. Leyla için, Lalin için de endişelendik. Ancak en sonunda Leyla'yı Lalin'le birlikte evin önünde bulduk. Sağlıklı bir şekilde ama tabii bütün bunlar yaşanırken Lalin yanındaydı.
Evet, bu şeyden de bahset, alkollü içki alışverişinden.
Evet, Leyla zaten bunu inkar etmiyor. Ben kullanmıyorum demiyor. Dün de konuştuk biz kendisiyle. Ben bunu istemediğim zaman içmiyorum diyor. Evet, yanındaki bakkaldan alkol alışverişi yapıyor ama ben bunu bir hafta 10 gün bıraksam bırakırım diyor.
Aslında
Ama gece saati, saat kaçtı en son
Yalan.
saat?
Yalandan ağlayayım o çocuğun, o haldeki o çocuğu
22.30
O
sürüklüyorsun arkandan, yazık
sularıydı.
çocuk 3 senedir bende.
günah ya.
Siz neredesiniz ya? O çocuk 3 senedir bende.
Günah günah. Serap Hanım.
Diyorum.
Peki burada virgül koyacağım çünkü bir alalım, teşekkür edelim Leyla'ya da.
Bakma Serap Hanım. Serap Hanım lütfen o sussun, ben konuş.
Ama elimizde de kanıtlar var. Gecenin 10.30'u işte bir adamdan şiddet görüyor, hayatındaki adamdan. Ve biz Halil'i aradığımızda Halil şöyle diyor. Leyla yanımda değil, şu anda darp raporu almaya gitti diyor. Leyla'nın annesi bizi arıyor. Kızım şiddet görüyor, kızımı kurtarın diyor. Esra peşine düşüyor ekibimle beraber. Lalin de çünkü yanında ve arabada Leyla alkollü. Leyla arabada bunu tüketmeye devam ediyor. Bitince hemen gidip oradan yine alıyor. O haliyle arabada kullanıyor. Yanında da 4 yaşında Lalin var. Kanıtlarımız var. Bu konuya bir virgül koyuyorum.